Hertel'den, Hertel'den Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün normal masa üzerinden bir canlı yayın yapacaktık. Ama maalesef sıkıntı oldu arkadaşlar. Yapamadık. Ama şu anda ben tamamen cep telefonu mobil üzerinden canlı yayın yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Normal şartlarda masa üstünden gösterecektim. Daha güzel oluyor, daha etkili oluyor diye ama olmadı. Dolayısıyla buradan takip etmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü kafaya koyduk. Bugün bir Binance'in etkinliklerinden bahsetmek istiyorum. Çifte kazanç var arkadaşlar burada. Bu çifte kazancı nasıl sağlarız? Bunu göstermem gerekiyor. Şimdi hemen fazla konuyu uzatmadan gelelim. Şimdi arkadaşlar G M X alım satım turnuvası var. Şimdi elli bin dolarlık değerinde G M X dağıtılacak arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Hali hazırda arkadaşlar Binance'in iki hatta üç tane etkinliği var. Bu ikisinde G M X kullanılıyor. Dolayısıyla biz bir taşla iki kuş vurmayı düşünüyoruz. Dolayısıyla bunu nasıl yapacağımıza gelelim. Arkadaşlar çok basit. Öncelikle şuraya geliyoruz arkadaşlar. Yeni etkinliğe basıyoruz ve burada G M X alım satım turnuvasına giriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada girdiğimizde kurallar var arkadaşlar. Bu çok önemli. Binance'in etkinliklerinde bu kurallara mutlaka dikkat ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka. Çünkü kurallarda bir tanesine uymadığımızda saatlerce, günlerce bekliyoruz. Niye gelmedi? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Şu mu var? Bu mu var? Evet arkadaşlar, kurala uymadığımız için otomatikman e, eleniyoruz. Fakat elendiğimizi de bilmiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada e, dikkat edeceğimiz en önemli e, en önemli konu e, burada turnuvaya katılanları onaylayan ve tüm geçerli G M X dediği anda arkadaşlar hemen bir dakika şuraya gelelim. E, şunu bir kaldıralım. Evet. E, şurada göstereceğim. Şuraya arkadaşlar basıyoruz. Bakın bastık. Evet. Burada Join Now denen yer var. Check your ranking demiş bizde. Arkadaşlar buraya basıyoruz. altı gün var. Dolayısıyla altı gün önce buraya basıyoruz. Bakın etkinliğe kaydolduk.
Register now. Şimdi register now. Şimdi register now dedi. OK bak. OK'ye basacağız. Burayı yapmadığımız sürece katılım yapmamızın anlamı yok arkadaşlar. Çünkü boşu boşuna iş yapmış oluyoruz. Şimdi ilk önce bize bakıyor. Diyor ki bakın sıfır G M X alıp satımı yapmışsın sen diyor. Öncelikle bunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Evet, biz e, burada da alım satım yapmaya başlayanları görüyoruz. Bakın adam beş bin dört yüz dokuz G M X almış. Büyük rakam tabii bunlar. Bunları görüyoruz arkadaşlar. İlk on hariç olacak çünkü. Şimdi biz bu altı gün içerisinde G M X alım satımı yapacağız. Peki başka ne var? Onlara bakalım. Ödül havuzunu değerlendirelim. Toplam ödül havuzu elli bin dolardı arkadaşlar. Peki nasıl olacak? Hmm, katılıma göre arkadaşlar havuzun büyüklüğü artacak. İlk önce yüzde on altı, yüzde on iki, yüzde sekizi daha açılacak falan. Bu şekilde gidecek. Bu bizi çok ilgilendirmiyor. Ee, bakın şuradan turnuvasına şimdi katılın yeri var. Buradan yani demin katılan yer iki tane değil. Bir orada bir orada var ama burada bakın tekrar gösteriyorum. Register now tekrar basıyorum ve e, bakın burada demin biz onayladığı için bunu şey yapmayacak şu anda. Peki biz devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, esas bizim göstereceğimiz, tabi burası İngilizce, şurayı Türkçesini alalım. Evet, bizim göstereceğimiz e, kuralları okuyalım ve e, burayla birleştireceğiz. Bakın biraz sonra başka bir etkinlikle birleştireceğim ben bunu. Dolayısıyla aynı anda iki etkinlikten de ayrı ayrı iki e, havuzdan yararlanacağız. Bakın arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz en önemli konu G M X U S D T, G M X B T C ve G M X B U S D arkadaşlar. Fakat burada B U S D'ı kullandığımız anda biz e, komisyon ödemiyoruz. Fakat U S D T kullanalım ki U S D T'de komisyon ödüyoruz ama e, komisyon öderken e, ne olacak? E, başka bir etkinlikten de yararlanmış olacağız arkadaşlar. Onun için e, mecburen bakın bugün e, bu e, ilan çıkmadan önce e, otuz dokuzlardaydı. Şu anda kırk iki yirmi dört olmuş. Hatta iki gün önce bu arkadaşlar e, otuz beş idi. Yani otuz beş iken bu noktayı gördü şu anda ama kırk ikiyi gördü. Düşer mi? Düşebilir. İnovasyon bölgesinde bu sayı belli olmaz. Evet. Dolayısıyla buradan birincisi yararlanacağız. Ne yapıyoruz peki burada? Alım satım yapacağız. Alım satım değerlerini de göstereyim arkadaşlar. Hemen şurada.
Arkadaşlar on G M X işlem hacmine alış ve satışlar dahil işlem hacmi, yani beş G M X alıp beş G M X satmamız yeterli. Veya üç alıp üç satıp üç alıp üçü satabiliriz. Veya işte iki alıp iki satıp falan. Yani on G M X yakaladığımızda yetiyor. Ee, bir G M X kırk iki e, U S D T diye. Bir dakika. Evet tabii U S D doğru kırk iki. Şu anda kırk iki arkadaşlar. Bundan yararlanacağız. Peki şimdi bunu neyle birleştiriyoruz? Bunu arkadaşlar devam eden şu etkinliğimiz vardı bizim. Fakat bu etkinliği arkadaşlar kesinlikle mobil üzerinden yapmıyorsunuz. Bu etkinliği arkadaşlar biz e, tamamen hmm, bu etkinliği e, arkadaşlar şey üzerinden yapacağız. Masa üstünden yapmamız gerekiyor. Bunun videosunu bulayım ben arkadaşlar. Çünkü çıkmış şu anda. Tekrar girmem lazım. E, o zaman da şifre falan gözüküyor. Onun için şu anda bunu giremeyeceğim ama ben size şuradan bir dakika hemen videosunu bulayım arkadaşlar. Ee, bakalım belki. Evet. Yok, girmeyecek arkadaşlar buradan. Bir dakika hemen. Ben şuradan videosunu bulayım. Evet. Buradan göstereyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir etkinlik daha var. Bakın o da devam ediyor. Şu arkadaşlar bakın. Evet hemen şuradan. İnternette problem var arkadaşlar. Maalesef bugün burnumuzdan getirdi bu internet bizim. Hmm, şu. Binance çevir coin kazan etkinliği bu arkadaşlar videomda var. Kanalımda videoda var. Bunu mutlaka yapın. altı günden az bir zaman kaldı buna da. Burada da G M X alıp satacağız arkadaşlar. Dolayısıyla hem burada e, hemen şöyle yapabilirsem yapamıyoruz. Çünkü canlı yayında olduğu için aynı anda YouTube'a girmiyor arkadaşlar sistem. E, peki şöyle bakalım. Girmeye çalışalım. E, öyle de girmiyor. Maalesef bir daha deneyelim. Yok arkadaşlar. Maalesef e, şu an için giriş yapamadım. E, dolayısıyla işte buradan bu videoyu izleyerek siz e, buradan katılacaksınız. Bunun detayları bu videoda var arkadaşlar. Dolayısıyla bu videodan devam edin. E, bunun dışında arkadaşlar bakın bugün e, N F T çekilişleri oldu. E, birçok arkadaş almış. E, bizim takipçilerimizden de var. E, ciddi değerde üç yüz dolara sattıkları N F T var arkadaşlar. Ee, onunla ilgili iki üç kez ben haber yapmıştım, video çekmiştim. Bakın bunu ah, ah bu girdi. Bakın e, bu da var.
Expert Option'da sadece bir aylık alım satımdan sonra harcayabileceğinizden daha fazla paranız olacak.
Şu arkadaşlar bakın.
Hertelen Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bunu günlük yapın arkadaşlar.
Binance'in İngilizce versiyonunda yeni bir oyun var.
Günlük günlük yapmanız gerekiyor bunu da arkadaşlar.
Bu oyunda e, ödül olarak bir B T C, on B N B ve on bin B A S T e, ödülü vereceklerini söylüyorlar.
Bundan da e,
E, ve bu oyunu nasıl oynayacağımıza bakacağız şimdi arkadaşlar. Öncelikle oyunun kurallarına bakalım. Crypto V I P e, sayfamızda biz bunu Telegram sayfamızda paylaştık arkadaşlar. E, oyun dönemi arkadaşlar yirmi beşe on e,
şunu açabilirsek, evet, buradan şimdi
havuzdan e, etkinlikle ilgili işlemleri yaptığımızda pay alacağız. Peki bu nasıl olacak arkadaşlar? E, kuralları da var arkadaşlar. Öncelikle önce şuraya bir katıl yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu katılı yapmadığımız sürece buradan yararlamıyoruz, yararlanamıyoruz. on iki gün var. E, herkes masa üstünden şu anda e, mobilde bulamadım. Masa üstünden girerek etkinliğe katılabilir. Öncelikle biz buradan katılıyoruz arkadaşlar. E, bu katılmayı yapmadığımız sürece bu etkinlikten e, yararlanamayız arkadaşlar. Tamam. Şu anda biz bu etkinlikten e, yararlanmak için e, evet girişimizi yaptık arkadaşlar. Bu iki linki de bırakacağım size. <clears throat> Buradan e, siz e, yapabilirsiniz. Peki kurallarına geçelim hemen. Etkinliğin kuralları nedir arkadaşlar? Bir, arkadaşlar e, P iki P aracılığıyla e, P iki P aracılığıyla minimum yüz baslık satın al işlemi yapıyorsunuz. E, bunu yaparsanız. Bu etkinliğin en güzel tarafını en sonunda açıklayacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. E, bu etkinlikte e, sürpriz bir şey daha var. Onu da en sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi gelelim ikincisi. Ne yapabiliyoruz? G M X Spot işlem çiftlerinden yetmiş beş U S D T işlem yapmanız yeterli. Ee, bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın otuz beş otuz beş de yapabilirsiniz veya kırk kırk de yapabilirsiniz. Ee, on beş on beş on beş de yani al. Bakın e, diyelim ki yüz U S D T paranızı, pardon, e, e, ne diyeyim?
Evet arkadaşlar, e, bu etkinlikte bu şekilde e, ben e, size bu şekilde duyurmuş oldum. E, kanalımı takip ederseniz bu tip etkinliklerden sık sık e, bilginiz olur arkadaşlar. Onun için değerlendirmenizi tavsiye ediyorum e, arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. E, Sorunuz olursa arkadaşlar ben size e, yardımcı olmaya e, özen gösteriyorum. Her zaman yorumlardan e, sizlere e, hemen hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim. Her yerden akademi olarak yardım etmeye e, her zaman e, hazırım. Bu konuda yorumlardan e, sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.